Buyurun başkanım. Çok değerli temsilcileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla, en kalbi duygularımla kucaklıyorum. Belli. Ekonomisiyle, demokrasisiyle yön verilen değil, yön veren bir ülke olmasıyla Türkiye'nin büyümesini, güçlenmesini, ekonomisinin büyümesini içine sindiremeyenler var. Türkiye'ye tuzak kuranlar var. on yedi Aralık Türkiye'nin demokrasi ve hukuk tarihine kara bir leke olarak geçmiştir. on yedi Aralık komplosu hazırlık aşaması, uygulama şekli, içeriden ve dışarıdan aldığı destek ve talimatların boyutuyla diğer tüm darbe girişimlerini geride bırakmış, millete, devlete ve demokrasiye yönelik ihanet hareketi olarak kayıtlara geçmiştir. Türkiye bu operasyonları aşarak iki bin yirmi üç yılına hedeflerine hızla ilerleyecek. Artık çeteler, örgütler değil, millet ne derse o olacak. Milli irade egemen olacak. otuz Mart iki bin on dört yerel seçimlerin tarihi. Biraz önce Sayın Başkan Yardımcımın da bahsettiği gibi yerel seçimler olarak gözüküyor, yerel seçimler olarak biliniyor ve yerel seçimler olarak gerçekleşecek. Ama bu salondaki herkesin bildiği bir gerçek var. Bu yerel seçimlerin önemini bir kez daha arttıran bir süreçten geçiyoruz. Hepimizin daha birlikte olması gereken, hepimizin kenetlenmiş bir şekilde hareket edip iki bin on dört yerel seçimler, Mart seçimlerinde büyük bir başarıyla çıkmamız gerekiyor. Bunun için de ne yapacağız? Çalışacağız. Bunun için ne yapacağız? Birlik ve beraberlik halinde hareket edeceğiz. Bunun için ne yapacağız? İnanacağız. Salondaki bulunan çok değerli beyefendi ve hanımefendilerden rica ediyorum. Şu inancınızı yüksek sesle bir kere söyler misiniz? Biz inanıyor muyuz iki bin on dördün Mart seçimlerinde başarılı olacağımıza? Çok yüksek, çok.
Çünkü, çünkü şuna inanın, yaklaşık on beş yirmi günden beri saha ziyaretlerimize başladık. Esnafımızı ziyaret ediyoruz, evlerimizde ailelerimizi ziyaret ediyoruz. Şu salondaki inanan insanlar kadar onlar da inanıyorlar. Şu salonda inanan insanlar kadar onlar da inanıyorlar ve Mart ayında artık diyorlar evet, AK Parti belediyeciliği Çorlu'da başarı kazanarak bizlere hizmet versin. Çorlu buna inanıyor. Yatırımlarından böyle bahsederken gelelim belediyeye. Biliyorsunuz yani Allah nasip kısmet ederse otuz Mart seçimlerinde belediye başkanı adayı olarak Çorlu'nun karşısına çıkacağız. Aa, sadece ben mi çıkacağım? Özlem Yemişçi mi? Hayır. Biz ne yapacağız? Teşkilatımızla beraber, üyelerimizle beraber biz burada bu göreve hepimiz talip olacağız. Haksız mıyım? Hiç alkış gelmedi. Hepimiz talip olmuyor muyuz yoksa? Hepimiz talip olacağız. Şimdi soruyorlar projeleriniz nedir diye. Çünkü olması lazım adaylar çıktığında seçim alabilmek için ya da e, insanlara yapacaklarını anlatar, anlatırken vatandaşlara seçimlerden sonra yapacakları projelerden bahsetmek zorunda. Doğru, mantıklı olan bu. Çünkü neden diyecek ki bana oy ver, neden ben sana oy vereyim? Ama bak biz seçimleri kazandığımız takdirde bunları yapacağız, şunlar böyle olacak, gelişmeler bunlar böyle olacak diye. Evet, burada da şunu yapmayı yeğledik. Hepimiz burada yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Hepimiz burada çocuğumuzu büyütüyoruz, okutuyoruz, ticaret hayatımızı yapıyoruz. Çorlu'nun zaten belli başlı, kangren olmuş eksikliklerini hepimiz yaşıyoruz. Bunları da biliyoruz. Bunlara çözüm bulma anlamında zaten çalışmalar yapılacak ve teknik anlamda vatandaşımıza sunulacak. Ama bir de şöyle bir gerçek var. Herkesin ihtiyacı ve belediye hizmetlerinden beklentileri farklı. İşte bu farklılıkları önceliklerine göre belirleyip vatandaşımıza sunabilmek için biz ne yapıyoruz? Vatandaşımızı dinliyoruz. Vatandaş ne istiyor? Belediyecilik deyince vatandaşın aklına ne geliyor? Şimdi bir katılımcılı bir katılımcı belediyecilik konusunda herkese söz verebilirsiniz. Herkese çok rahat söz verebilirsiniz. Çünkü başarılı belediyecilik örneklerine bakıldığında bunların tamamen ve tamamen katılımcı belediyecilikten geçtiğini hepimiz biliyoruz ve takip ediyoruz. Bunun sözünü herkese verin. İkinci sözüm şu olacak. Şimdi sizlerden bir şey istiyorum. Çorlu benim her şeyim.
Çorlu benim her şeyim, sözüm benim değil, benim değil. Aynı zamanda sizlerin de. Oturup oturduğunuz zaman düşünün. Çorlu benim her şeyim. Çorlu senin her şeyinse o zaman ona sahiplenelim. Haksız mıyım? Sahiplenelim. Çorlu benim her şeyimse o zaman o her şey dediğimiz yere ne gerekiyorsa hep birlikte onu yapalım. Değerli dostlarım, her şeyden önce, her şeyden önce inancımızın tam olması lazım. Şimdi konuşmamın başında Sayın Başbakan'ın her zaman söylediği gibi ve kendimize düstur edindiğimiz bir kelime söyledim. Dedim ki biz milletimize efendi değil hizmetkar olmak istiyoruz. Şu anda da yerel anlamda baktığımızda biz Çorlu'ya efendi değil hizmetkar olmaya gelmek istiyoruz. Bu kolay bir şey değil. Bu nasıl zor biliyor musunuz? Şu süreç boyunca otuz Mart akşamına kadar yedi yirmi dört ne gerekiyorsa çalmadık kapı, sıkmadık el diyoruz ya. İşte önümüzde iki buçuk ay gibi bir zaman var. Değerli dostlarım, son söz. Hadi hep birlikte Çorlu benim her şeyim. Çorlu benim her şeyim. Evet, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tekrar toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.